Fari, benim tedavim için çok para ödedin, öyle değil mi?
Önemli değil. Sen endişelenme.
O gün mağazaya alışverişe götürdün ve çok para harcadın. Zaten bana bu kadar para harcamışken bir de bu tedavi çıktı.
Niye yabancıymışsın gibi konuşuyorsun Bitto?
Yabancı olmakla alakası yok. Sadece senin için endişeleniyorum. Sana yük oluyorum.
Yük oluyorsun. Başka?
Benimle bir çocuk gibi ilgileniyorsun. Beni bir an olsun bırakma.
Hayır. Seni bırakmayacağım. Eğer bir daha böyle konuşursan seni denizde boğarım, duydun mu?
Fari, yarın ofise gidecek misin? Ee, evet. E, gideceksin değil mi? Ee, ben e, burada tek başıma ne yapacağım?
Merak etme. Komşumuza bir hizmetçi geliyor. Onu gönderecek. Onunla konuşurum. Eğer kabul ederse bütün gün seninle o ilgilenecek. Ve sorun kalmayacak.
Benimle çok ilgileniyorsun Fari. Annemi özledim. A, a, lütfen onu aramama izin ver.
E, tamam. Ama şimdi değil.
A, neden? E, niye şimdi değil?
Canın yanıyor. Sesini duyduğun gibi ağlamaya başlarsın.
Ağlayacak gibi olurum.
Bunları sakın teyzeme anlatma. Duydun mu beni?
Hı? E, e, evet, anlatmayacağım. Eğer öğrenirse benim için çok üzülür. E, beni çok seviyor.
Sana bu yüzden söylüyorum. Zaten endişeleniyorlar. Daha fazla endişelenmesinler.
Hı. Ama sabah onunla konuştur beni.
Tamam, ararız. Uyuyor şimdi.
Tamam hanımım, sesini duyar duymaz gidip kontrol ederim.
Tamam ama ilk önce kahvaltısını vermen lazım, tamam mı? Eğer tuvalete gitmek isterse ona yardımcı ol ve ben gelene kadar onunla çok ilgilen lütfen.
Hepsini yaparım. Söyleyin lütfen, bana ne kadar ödeyeceksiniz?
Ne kadar istiyorsun?
Günlük beş yüz rupi. Onu da peşin alacağım.
E, tamam, alacaksın. E, tamam neyse ben gidiyorum, geç kalacağım. Seninle telefonda konuşuruz.
Tamam, nasıl isterseniz.
E, tamam gidiyorum, kapıyı içeriden kilitle. Hadi görüşürüz. Şunlara bir bakar mısın lütfen?
Sarmat. Alo. Evet Sarmat, hizmetçi geldi. E, şimdi aradım onu, sorun yok. E, Bitto'ya kahvaltısını vermiş ve yatırmış.
İyi tamam, peki ilaçları da hatırlattın mı?
Sarmat, öğle yemeğine çıkacaktım ama patrona ne diyeceğim? Yarım saat içinde acil bir toplantım var. Ona hazırlanıyorum. Şu an ayrılamam. Ne yapacağım ben ki? Söylesene.
Merak etme. Ben giderim. Ne alınacak peki?
Hayır, bir şey almana gerek yok. Ama eğer gidersen iyi olurdu. Bitto tek başına endişelenmiş olmalı. Eğer gidersen biraz rahatlardı.
Tamam. İşimi bitireyim sonra çıkacağım, tamam mı? Merak etme.
Teşekkür ederim Sarmat. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Aa!
Ah hanımım, niye kalktınız anlamıyorum. Biraz daha dinlenin lütfen.
Aa, iki gündür dinleniyorum.
Verin ben tutayım.
<laughs> Şunu içmem lazım.
A-
<laughs> Odada bunalıyordum. <laughs> Aa, ah, aa, sen de bana yardım ederken düşme sakın.
Dikkat. Lütfen dikkat.
Üf, ne dert ama. Uf. Ah.
Tutayım mı?
<laughs> Evet, lütfen burada dursun. Köydeki herkes bana yaramaz diyor. Kimin kem gözü değdi bilmiyorum. Çok kötü olmalı.
İnsanlar kıskanç ve nazar değdiği zaman başa bela oluyorlar. Kendine bak mesela. Görüyor musun, nazar değdi. Kırmızı biberle bu nazarı çıkarmalıyız.
Evet, annem de öyle söylerdi. E, kapıda kim var teyze?
Bakayım.
Aa, açmadan önce kim olduğunu sor. Hemen açma. Fari annemi arayacağını söyledi, aramadan gitti. Ağlayacak gibi oluyorum anneciğim. Seni çok özlüyorum. <laughs> Annemi çok özlüyorum.
Neden ağlamakta oldun sen?
<laughs> Annemi çok özlüyorum. Onunla konuşmak istiyorum. Telefonum bile yok.
Peki bunda endişelenecek ne var? Al, sana telefon aldım.
Ha, benim için mi?
<laughs> Evet, senin için.
Aa, pahalı görünüyor. Emin misin bu benim mi?
Evet, bu kesinlikle senin, sana aldım. Tamam mı?
Aa, numaralar yok bende. Eğer numaralar olsa hemen Skandar abiyi ararım.
Ver bana. Bir sorun yok. Bütün numaraları telefona ekledim. Sana göstereyim.
Evet ama sakın ayağımı sakatladığımı söyleme, oldu mu? Çok endişelenirler.
<laughs> Kimseye bir şey demiyorum. Sadece arıyorum. Sen kendin konuşursun. Ne söylemek istiyorsan ona söyle. Al bakalım. Konuş onlarla. Hadi bakalım.
Alo.
Alo anne?
Nasılsın kızım?
Anne iyiyim. Ee, sen, e, Sikandar abi ve Şazo nasıllar? Her şey yolunda mı?
Evet, herkes iyi. Dinle, o gün seni biraz azarladım. Bak şimdi. Söylediklerimi umursama, tamam mı? Ben ne yapayım? Ben annenim. Endişeleniyorum. İkiniz de bu hayattaki tek neşemizsiniz. E, tamam. Ne diyordun o gün sen? İş hakkında girdin mi işe?
Evet anne. Her gün işe gidiyorum.
E, tamam. Dinle Bitto, orada bir sorun yok değil mi?
E, hayır, ne olabilir ki? E, her gün işe gidiyorum. E, Fari çok iyi. E, e, komşular da öyle. Herkes benimle ilgileniyor. E, bir sorunum yok. E, a, tamam anne, kapatmam gerekiyor. E, sinyal gidiyor. A, gitmem gerek.
E, tamam. Dikkatli ol. Hoşça kal güzel kızım.
Aa, alo. <laughs>
Konuşmadığında ağlamakta oluyorsun. Konuşuyorsun, yine ağlıyorsun.
Sikandar abim a, sakat. Onun tedavi olmasını istiyorum ama kendimi de sakatladım.
Sen sakat değilsin. on beş yirmi gün içinde iyileşirsin.
Boş ver.
Fari bana dün çok ilginç bir film izlediğinizi söyledi.
Boş ver. Filmlerden konuşacak zaman değil. Canım yanıyor. Ah.